Söz konusu ilişkiler olduğunda pek çok insan kendi payına düşen, değiştirmesi gereken şeyleri ya fark etmiyor ya da bununla yüzleşmiyor. Problemi genellikle hep karşı tarafta ararsak işte burada bir kör noktaya denk geliyoruz ve bu kör nokta ilişkileri içinden çıkılmaz bir hale getiriyor. İlişkiler aslında iki kişilik bir tango gösterisi gibi. Çiftlerin birbiriyle uyumlu, senkronize, eş zamanlı dans ettikleri bir tango gösterisi. Ve burada tek taraflı hamleler, tek taraflı çabalar ya da sadece ilişkideki bütün yükü bir kişinin üstlenmesi bu dansa tabii ki çok tuhaf bir takım görüntüler katıyor. İşte bağımlı olmak da ilişkide özellikle bu uyumun, senkronizasyonun çok önemli tehditlerinden biri. Birlikte bir bağımlılık testi yapacağız ve acaba gerçekten de ilişkide siz bağımlı bir aşık mısınız? Bu sorulara bakarak bununla alakalı bir fikir edinmeye çalışacağız. Bunlar tabii ki ilişkide sizin bağımlı olduğunuza dair bir kanıt, bir tanı ya da etiketleyecek bir takım bilgiler içeren ifadeler değil ama fikir vereceğini düşündüğüm, özellikle dikkat etmeniz gereken bazı şeylere yoğunlaşmanızı sağlayacak, kolaylaştıracak bir takım ipuçları olacak. İlk kendimize sormamız gereken soru belki de şu: o olmadan ben hiçbir şey yapamam, o olmadan ben yokum ve benim varlığım onun varlığına bağlı gibi bir takım keskin, uç ve patolojik ifadeler acaba kullanıyor musunuz? Çünkü birlikte bir ve bütün olmak, onunla birlikte nefes almak, o olmadan yapamamak gibi ifadeler kulağa hoş gelse de, çok romantik gibi görünse de aslında bunun altında çok ciddi bir patoloji yatıyor olabilir. O yüzden ben sen olmadan yapamam dediğimiz ifadeler aslında bir tür bağımlılığa işaret eder. Çünkü bu adeta kullandığı bir madde olmadan yoksunluk krizine giren bir insanın ifadeleri gibidir. Sen yoksan ben yokum, sen varsan ben de varım. İşte bu ifade gerçek anlamda bağımlı bir aşık olma ihtimalini bize ciddi şekilde düşündürebilir. Seni aramadığı zamanlarda hemen panik duygusuna kapılıyor musun? O anda seni aldattığına dair, ilişkiyi bitirdiğine dair ya da ilişkiyi bitirmek için planlar yaptığına dair bir takım düşünceler, hatta abartılı bir şekilde paranoyalar zihninde oluşuyor mu? Eğer böyleyse burada bağımlılıkla alakalı, ilişki bağımlılığıyla alakalı çok ciddi bir gösterge karşımıza çıkıyor olabilir. O olmadan kendini değersiz, yetersiz ve önemsiz hissediyor musun? Eğer böyleyse bütün gücü, tüm kaynaklarını, her şeyini ona bağlamış isen Bu ilişki içerisindeki mutluluk, rahatlık sadece o anı, şu anki tabloyu yönetmene ve idare etmene yetecektir. Fakat onun yokluğunda adeta elektrik kesildiği zaman bütün cihazların kapandığı gibi o yanında değilken de senin tüm güç kaynakların bir anda çekilebilir ve kendini tamamen değersiz, yalnız ve çaresiz hissedebilirsin. İşte bu çok önemli bir tehdit, çünkü biz gücümüzü bir başka insandan, bir başka kimlikten, bir başka objeden, herhangi bir şeyden alırsak, içsel anlamda kendi içimizde bu gücü üretmeyi başaramazsak böyle bir durumda da o kaynağa bağımlı hale geliyoruz. Abartılı diyebileceğimiz kıskançlık tepkileri sergiliyor musun? Bu işte bağımlı bir ilişkide genellikle gördüğümüz bir başka tablodur. Abartılı bir kıskançlık. Kıskançlığın normali abartısı olur mu acaba diye aklınızdan geçiyor olabilir. Çünkü kıskanmak temelde baktığımızda altta birçok farklı patolojinin yattığı işaretlerden biri olabiliyor. Bu kendine güvensizlik, ilişkide aidiyet sorunu, eşler arasındaki iletişim problemleri, başka başka belki de travmalar. Abartılı kıskançlık ve normal kıskançlık diye de bunu ikiye ayırmak tabii ki ne derece doğru tartışılır. Benimsemek, ait olmak, birlikte yol arkadaşlığı yapmak, güzel bir sinerji kurmak güzeldir ama onunla birlikte var olmak ya da onu sahiplenmek, hani tırnak içinde kedi köpek sahiplenir gibi onun sahibi olduğunu düşünmek, işte bunlar tahmin edeceğiniz gibi çok da sağlıklı ifadeler değil. Yalnız kalmaktan aşırı derecede korkuyor musunuz? Bunu kendinize sorduğunuzda evet yanıtını alıyorsanız işte burada da yine bağımlılıkla alakalı bir takım sinyaller karşımıza çıkıyor olabilir. Yalnız kalmayı tabii hiçbirimiz istemeyiz. Yalnız kalmak aslında güzel bir şey de değildir. İnsan sosyal bir canlı ve bizi en çok iyileştiren, bize en çok iyi gelen şey sosyal etkileşimler, özel yakın ilişkimizde kurduğumuz o etkileşimler ve biz sosyal canlılarız. Biz tecrit edildiğimizde, kendimizi hayattan kopardığımızda bu bizi hasta ediyor, bu bizi mutsuz ediyor. İnsanlara ceza vermek için, ceza dediğimizde ilk akla gelen şey ne oluyor? İnsanların özgürlüğünü kısıtlamak, onları yalnızlaştırmak, değersizleştirmek, tek başına bir hücrede yıllar boyu vakit geçirmelerini sağlamak. Bu ne kadar ağır, ne kadar bir insanın katlanması zor bir tablo. İşte bu yüzden yalnızlığı hiçbirimiz sevmiyoruz. Fakat bu yalnızlık eğer bağımlılık düzeyinde, korku verecek düzeyde bir kişiye, özel hayatınızdaki insana yönelik ise, onu görmediğiniz her defasında kendinizi gerçekten de çok çok ama çok kötü hissediyor iseniz burada da bağımlılıkla ilgili bir sinyal çıkıyor karşımıza. Etrafınızdaki insanlar ilişkinizde kötü giden şeylerle ilgili bir şeyler söylediğinde buna aşırı tepki veriyor musunuz? Eğer böyle bir tepki veriyor iseniz bu ilişkinizi aşırı sahiplenmek eğer çok abartılı bir noktaya dönüşüyorsa burada da yine acaba ilişkinize bağımlı mısınız diye bir soruyu kendimize sormamız gerekiyor. Zamanının neredeyse tamamını onu düşünmeye, onunla ilgili planlar yapmaya, Varsa yoksa onunla ilgili şeyler tasarlamaya ayırıyor musun? Eğer böyleyse burada da belki bir düzeyde birbirinize ya da tek taraflı bir bağımlılık gelişmiş olabilir. Çünkü sürekli hayatımızın tamamında özel ilişkimizin yer alması başka şeyleri görmezden gelmemize neden olabilir. Çünkü bizim hayatımızda başka dinamikler de var, başka değişkenler de var. İşimiz var, sosyal hayatımız var, hobilerimiz var, arkadaşlarımız var, ailemiz var, kendimiz için ayıracağımız özel vakitler var. Bunların hepsini toplayıp da sadece ve sadece sevginize, aşkınıza, birlikte olduğunuz insana yönlendirirseniz o zaman tüm kaynaklarınızı alıp oraya bir şekilde yüklemiş oluyorsunuz. Bu karşı taraf için de çok taşınması kolay olmayan bir yük. Sizin için de oldukça yorucu ve gereksiz. İşte bu da belki bir düzeyde bağımlılık. Onunla tartıştığınız zamanlarda diğer her şeye karşı ilginizi, motivasyonunuzu yitiriyor musunuz? Onunla tartıştığınız ya da onunla ilgili bir şeyler kötü gittiğinde hayattan da adeta kopar bir noktaya geliyor musunuz? İşte bu her şeyi ona yüklemek, onunla aranız iyi ise dünyadaki her şeyin güzel olduğu ama aranız kötü ise her şeyin bir anda tepe taklak olduğu gibi bir tabloya dönüşebilir ve bu da belki bir düzeyde bağımlılığa işaret edebilir. Sürekli onu mu düşünüyorsunuz? Şu an nerede, ne yapıyor, kiminle, beni düşünüyor mu, acaba yanında kimler var, benimle ilgili kafasında bir şeyler canlandırıyor mu, ne yapıyor, ne yedi, ne içti? Tüm bunlar kafanızda sürekli gün boyu dolanıyor ise burada da yine bağımlı bir aşık profilini görme ihtimalimiz oldukça yüksek. Bir tartışma esnasında ya da sonrasında sizi terk etmemesi, bırakmaması için adeta yalvarırcasına bütün kozlarınızı kullanıyor musunuz? Bu kaybetme korkusu da aslında teknik anlamda bağımlı bir ilişki profiline işaret edebilir. Ve son olarak onun için kendi hobilerinizden, arkadaşlarınızdan, kendi uğraşlarınızdan, kendi özel alanınızda zevk aldığınız şeylerden vazgeçiyor musunuz? Onların hepsini elinizin tersiyle iteleyip hayatınızın merkezine onu yerleştirdiniz mi? İşte böyle bir tabloda da genellikle karşımıza bir bağımlı profil çıkabiliyor. Evet, belki daha önce tekrar tekrar söylediğim gibi ilişkide bağlı olmak, gönül bağı kurmak, sevgi ve aidiyet bağı kurmak son derece önemliyken birbirine bağımlı olmak, birbiri olmadan nefes almayacak noktaya ilişkiyi taşımak bazen gerçekten de hastalıklı olabiliyor.